Geliyorlar değil mi? Geliyorlar. Ama Mersin yanımızda duruyor. Adana küçücük kaldı ya. Mersin Turizm. G işareti var. Daha gelen var mı? Yok. Kapansın. Şimdi şuraları ayarla. Şimdi nereden gideceğiz? Bura değil. Şuradan dönebilir miyim? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ufak bir kaza kardeş. Adam anasını bizi durdurtuyor. Radyo çalalım mı? Polis kontrol noktasına geldiğimde acaba hızlı geçsem ne olur? Polis bizi kovalıyor. Ya arkadaşlar Brawl Stars yani çok artık sıktı. Zaten benzin alacağım. Ama dönemedim. Şu an benzinciye geldik. Burada yemek yiyebiliyorlar istersen. Öyle duydum. Ama ben yedirtmeyeceğim çünkü onlar yedi. Araba temizletme neredeydi? Arkadaş, araba temizletme nerede? Bu bilmiyor. Nerede acaba? Bura mı acaba? Ne oldu ki biz?
Çok Girmiyor ki. Çok böyle. Yapmış herhalde. Ha, burayı. Şöyle. Ya biraz yıkayalım, arabamız kirlenmiş. Tamam, yıkayalım. Arabamız yıkanıyor. Tabii ki de ücret veriyoruz arkadaşlar bunda da yani. 84 lira ücret. Ama biz niye geri geri gidiyoruz? Buradan çıkış yoktu gerçi. Buradan çıkık. Nereden çıkacağımızı ben anlamadım ki.
Bir çıkak da.
Lan oğlum. Ya bu beni kapatıyor ya.
Bana boşuna 84 lira kesiyor. Bir çıkaydım. 3 kere banyo yaptırdım arabayı ya. Yeter kardeşim.
84 lira kesti yine bizden. Abi Allah'ın aşkına bir git ya. Kapama. Ya yeter, oynamıyorum kardeşim ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle olsun. Yani sonunda biraz oyun bize biraz nasıl diyeyim trolledi mi? Çıldırttı diyeyim. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Daha çok videoların gelmelerini istiyorsanız bu videoya 15 like atıp kendinizi belli edebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.